Bu da yedi alıyor, sekiz alıyor. sekiz seksen yazdı. Yazık, günah günah.
Çiftçilik yapan oğlunun rahatsızlığı nedeniyle ayçiçeğini satmak için geldiği Çorum'da yalnız bırakmayan seksen beş yaşındaki Nafiye Yılmaz, ayçiçeğine verilen düşük teklifin ardından bu kadar emeğe yazık günah dedi.
Bu da yedi alıyor, sekiz alıyor. sekiz seksen yazdı. Yazık, günah günah. Biz de biçerciye veriyor altı yedi milyarı. Bunu biçene, temizle, ektir, biçtir, doğru değil, yarıya gitmiyor.
Çile çekip üretip kuruttukları ay çekirdeğini satmak üzere gece saatlerinde oğlu ile birlikte Çorum'a gelen Nafiye Yılmaz, çiçeği kurutacağız diye bu yaşta ellerim mahvoldu. on iki lira dediler geldik, sekiz lira fiyat veriyorlar. Bu kadar emeğe yazık günah dedi.
E yazık mı değil milletin emeği? Ellerimde yeri yoktu benim, ellerimde bunu kurutacağım, karıştıracağım, yağmurda kaldı. Ebem çok zor da bu insanlarımız nasıl ayakta duracak ben anlamıyorum. Bu hükümetimiz nasıl bir hükümet anlamıyorum. Ya azıcık biraz düzen versin millete. Yazık, günah, fakir fukara. İşte yalan yanlış geçiniyor. İyi olsa şu motorla, şu bununla ben Çorum'a gelir miyim? kırk kilo elli kilometre benim geldiğim yer. Akşam geldik ki sabahleyin sırada çok beklemeyek, sıraya girek diye.
Oğlunun beş kez ameliyat olduğunu ve başına bir şey gelecek endişesiyle gece yanında geldiğini anlatan Nafiye Yılmaz, güneşin altında akşam yediğim ekmekle duruyorum. Üzümcü geçiyor, utanarak bir salkım istedim, ağzım kurudu. Zor geçiniyoruz, ayakta zor duruyoruz dedi.
Çocuğum beş kere ameliyat oldu, belinde hıtı kaldırıyor. Bu, bunu süren çocuk. Hasta, bir yerde sakatlık çıkacak diye ben yanı sıra geliyorum. Çocuğa dayanamadığımdan. E ne yapacağım ben pazarı bekleyeyim seksen beş yaşımda. E yazık mı değil bunun fiyatını verseniz de. Şurada üzümcü geçiyor da <laughs> Allah'ım yarabbim utanıyorum, evlatım olun hepiniz de. Allah sağlığınızı versin. Üzümcüye diyorum ki bir salkım üzüm ye ben şuradan. Ağzım kurudu ağzım. Ebem çok zor, vallahi çok zor. Ağlıyorum ben öfkemden, sıkıntımdan. Şu bunların ettiği bize bu çok şey, yanlış geliyor.